Herkese selam. 26.12.2022 saat 6.30, sabah 6.30. Bugün borsa ile ilgili bu kanala özgü bir içerik yapmak istiyorum. Biliyorsunuz diğer kanalımda normalde üretiyordum içerikleri. Bu kanala geçtim. Bundan sonra ekonomik işte vesaire falan böyle bu tip videoları bu kanaldan yapacağım. Şimdi finansal piyasalarda benim bir felsefem vardır. Bir şey çok konuşuluyorsa ve birçok kişinin ağzında dolaşıyorsa bu işte şurada para var, burada para var vesaire falan, kesinlikle oradan kaçın. Hatta bir Wall Street lafı söyleyeyim size. Bir taksici bir hisse senedini tavsiye ediyorsa o hisseden çıkma zamanı gelmiştir demektir denir. Peki ne demek istiyorum? Şimdi herkes işte borsa şöyle yükseldi, böyle yükseldi vesaire falan. Ben böyle durumlarda çok korkarım. Bakıyorum YouTube'da da sürekli bunların videosu dönüyor. İşte garanti kazanç, garanti, garanti falan böyle. Yok öyle bir olay. Hani garanti diye bir şey yok. Garanti ekmek hiçbir zaman yok. Şimdi ilginç bir şey keşfettim. Hatta Twitter'da paylaştım, bilmiyorum takip edenleriniz varsa görmüştür zaten. En son şimdi dediğim gibi birkaç sayfayı da takip ediyorum. Sürekli bir halka arz, halka arz, halka arz haberleri görmeye başladım. Bu durum beni daha çok korkutuyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Daha öncesinde bu tip bir olay olduğu zaman yani grafikte de kendiniz görebilirsiniz. BIST 100 endeksi %28'lik bir kayıp. Hatta hatırlayacaksınız. Affedersiniz. Aralık ayında iki kere devre falan kesmişti yani. Bayağı böyle çat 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 çakılmıştı. Hatta bununla bunun alakası şey değil. Hani orada başka olaylar olduğu için borsa böyle çat çut çakılmıştı da ama bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Gene o zaman da böyle herkes işte borsada şöyle kazanç var. Borsaya gelin. Borsa, borsa, borsa. Zaten her gün böyle %3, %3, %3 çat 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 yükseliyordu. Grafikten kendiniz de bakabilirsiniz. Böyle bir durumda dediğim gibi %28, bu arada BIST 100 endeksinden bahsediyorum arkadaşlar. BIST 100. Hani şey değil, şirket bazlı şey yapmıyorum. Yok yok olan şirketler oldu yani böyle bayağı böyle değerini kaybetmiş şirketler oldu vesaire falan böyle. Şimdi gene halka arz böyle sürekli açıklanıyor. Diyeceksin ki abi işte Nereden bunu şey yaptın? Şimdi 2022 halka arz takvimine bakıyoruz. Bakın 2021 bu çaktılar aşağıya. Ben bir daha bir tarihi kontrol edeyim. İşte bu Aralık ayı 2021 Aralık, yani bir sene öncesinden bahsediyoruz. Orada bir çakıldı, böyle bir duraksadı. Bir duraksadı. Ondan sonra bakın 2021 Kasım, bir dakika en başa geleceğiz herhalde. Bunu da dengesiz koymuşlar. Neyse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu yıl 30, 36 şirket halka arz edilmiş. Yani ayda 3 şirket demek. Bence bu çok büyük bir rakam. Hadi 4'ünü 5'ini Kasım'da falan arz edilmiş olsun. 2021 Kasım'da şey yapılmış olsun. Bir dakika, 2022 yazıyor burada. Evet, bazı 2021'de yayınlanan şirketleri de şey yapmışlar. Eklemişler. Ha, diyeceksiniz ki şimdi tekrar bakıyorum. Şu anda daha tarihi belli olmayan 30 şirket var. Bakın daha tarihi belli olmayan halka arz takviminde halkaarz.info adresinden ulaşabilirsiniz bu verilere de. Bence yani çok böyle korkutucu rakamlar. Umarım dediğim gibi birazcık ben ters strateji seyreden bir kişiyim. Yani hep bazı yatırımcılar vardır. Michael Burry gibi. Böyle hep felaketi düşünerek hareket eder. Hatta bu sayede 2008 mortgage krizini vesaire falan bilen adam idi kendisi. Milyar dolarlar kazandı. Hani buradan yola çıkarak ben de aynı görüşteyim birçok konuda. Hani ben de karşı stratejiye aitim. Hatta felaket tellalı da diyebilirsiniz benim açımdan. O yüzden çok iyimser bir kişi değilimdir ben finansal bir. Her zaman bir çöküşü beklerim. Her zaman bir kötü olan kısmı düşünürüm. Aklımda o olur. Hani buradan böyle bir sonuç çıkardım ben. Çünkü bir öncekinde de böyle sürekli halka arzlar, böyle herkes sürekli halka arzlara çatır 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 sokuluyor. İşte rekor katılımlar bilmem ne. Hatırlayacaksınız bu borsa %30 çakıldığı zamandan sonra birkaç halka arz yapıldı. Hani ellerindeki hisseler satılmadı. Hani satamadılar. Hal vakit böyle olunca bu sefer hani şimdi mesela borsa yükseldi. Fark ettiyseniz gene böyle yeni halka arz edilen firmalarda ne oldu? Şimdi çatır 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 yükselme rallisi devam ediyor. Bu arada ben bu kulaklığı çıkaracağım yoksa fazla sesim yükseliyor olabilir. Korkutucu bir tablo.
Açıkçası. Ha bir de şöyle bir şey var. Hani nasıl denir ona? Şimdi bir şey sürekli çat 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 yükselerek gidemez. Hani bunu geçin. Yani benim yatırımcı stratejim bunu söyler. Bir şey çatır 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 yükselemez. Hatta bunun okumasını da dedim ki ben grafik göstermeyeceğim. Dediğim gibi grafik üzerinde de şey yap derseniz, çünkü şu anda benim düşüncelerim tekniğe dayalı düşünceler değil ama teknikle de bunu doğrulayabilirsiniz. Mesela varsa eğer takipçilerimden Elliott bilen insanlar Elliott çizimi yaparak bunu şey yapabilirsiniz. Düz trend çizerseniz bu arada üçlü teyit alacaksınız. Üçlü teyitle birlikte artık en sonunda daralmaya başlayacak zaten. Göreceksiniz yani %1'ler, yüzde yarımlar falan gelecek muhtemelen diye tahmin ediyorum. Orada bir flama, bayrak flama oluşacak. Oradan aşağıya kırdı mı şey yapacağını düşünebilirim diyelim. Zaten Elliott'u çizdiğiniz anda otomatikman siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ya da işte bayrak yukarıya kırdı falan. Ben burada kendi düşüncelerimi söylüyorum. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Ağustos aylarında vesaire falan sonra ya da boş verelim. Eylül'de. Eylül'de girdik. Hadi Ekim'de girelim. Bakın Ekim. 2 ay değil mi? 70 günde %50 artan bir endeksten bahsediyoruz. Yani 100 milyar, 100 bin lira para koysaydınız 154, yani bütün endeksi satın alsaydınız 154 bin lira para kalacaktı cebinize. Bu çok yüksek rakamlar. Deli dehşet yüksek rakamlar. Şimdi şey de yapabilirsiniz. Hani ne derler ona? Abi işte dolar da yükseldi. Ya da işte birader dolar da yükseldi hani o süre zarfında. Sizin için 72 günlük dolara bakmak istiyorum. Bu arada dolara bak anasını satayım. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi biraz daha teyidini aldım. 91 gündür hani sıkışık vaziyette arkadaşlar. 91 gün. Yani zaten kendiniz de grafikleri açarak göreceksiniz. 71 demiştik. Bakın dolarda 71 güne gideyim ben. Dolarda 71 güne gider gitmez. Yani ortalama %1 falan bir hareket var arkadaşlar.
%1, 71 günden bahsediyorum. Bu arada da endeks %54. KKM'ye girdiniz diyelim. Yani kur korumalı mevduata. Ya ben mesela sevdiğim bir abime tavsiyede bulunmuştum. Hani ona direkt tavsiyede bulunmuştum. Hani şu an kur korumalıya girebilirsin niye? Yaklaşık olaraktan Eylül ayındaki vadesinde, Eylül müydü? Eylül, Ağustos ayındaki mine kur korumalısından çıkartmıştım mesela onu. Hani abi bu saatten sonra şey yapma. Ağustos diyelim. Ben ona Ağustos'u söylemişimdir de vadesi Eylül'de bitiyor olabilir. Dediğim gibi bakalım. Ağustos. Hadi Ağustos'un başına gelelim. Ağustos'un başı, yani Ağustos'un ortasına geldim. 18'ler 70 kuruş yani. Burada da %4'lük bir hareket var arkadaşlar. Yani normalde bankanın size verdiği mevduat bazında şeydi. Değmez yani. Bir tarafta ve yani burada 129 günden bahsediyoruz. 129 günde bir tarafta şey, ben mesela böyle durumda karlarımı realize ediyorum. Belli bir kısım kalıyorum. Çünkü neden? Ben felaket tellalı bir insanım. Pozisyonumu küçültüyorum. Düştü mü? Düştü. Diyelim çakıldı. Ya bildim. Bildim. Çakıldı. Dibini sıyırırım. İşte o zaman millet böyle Allah battık ama battık, aa battık dedi mi? Ben böyle nasıl biliyor musun? Böyle alırım böyle kahvemi böyle yudumla yudumla böyle keyif böyle bacaklarımı da böyle masanın üzerine koyar. Elimde telefon böyle. Ne var kardeşim? İşte şu hisseyi ver. Ne var kardeşim bu? Bir önceki portföyümde mesela zaten şirketlerin değerlerini biliyor oluyorum. Ne var kardeşim? Şu holdingi getir, bunu getir, bunu ver, bundan ver, bundan ver. Lot miktarım o kadar yükseliyor ki anlatamam size yani. Ondan sonra bu toparladı. Bu sefer oradan da cukka. Bu arada borsalarda yükselme eğilimi olduğu için bu yüzden ben düştü mü toplarım. Bununla ilgili de son ufak bir anekdot paylaşayım. Pandemi döneminde 18 Mart. Yani ilk şey yaptığında. Şimdi benim evimin yakında market var. Ben şimdi direktman insanları gözlemledim. Ulan millet onu satayım böyle arabalarla böyle arabaları çekmişler, transporterları şey yapıyorlar böyle. Bunun daha detaylı videosunu anlatacağım bu arada zaten de. Ben baktım böyle şimdi. Ulan marketlere böyle akın akın var. Tamam. Gidip de makarna ya ulan kıtlık mıtlık yok zaten orada yani. Gittim anasını satayım hisse senedi topladım. Bakın çılgınlar gibi hisse senedi topladım. Zaten o dönemde hisse senedi almak için yer arıyordum.
Böyle şirketlerin defter değerleri vesaire falan zaten hazırdı böyle. Hani akbaba gibi bekliyordum böyle, kafama şey yaptı. Beni realde tanıyan insanlar ne karlar, yani beni dinleyen veyahut da beni bilen insanlar ne karlar yaptığımı çok iyi biliyorlar. Yani direktman rakamsal olarak değil, yüzde olaraktan şey yapanlar var. Mesela beni dinleyip de boş fren sistemlerini %500 alan arkadaşım var. Portföylerini yönettiğim insanlar var. Direktman adam böyle pandemi döneminde girmiş borsaya. Pandemiden önce, pardon, özür dilerim. Sonra işte pandemide çakılınca benden danışmanlık alırken söylediğim hisselerle çatır çatır. Ha bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Orada meziyet o mu? Hayır değil. Zamanlama. Bunu da belirteyim. Bu konuyla ilgili de daha detaylı video çekeceğim zaten. Neyse, konumuz bu yönde. Dediğim gibi herhangi bir yatırım tavsiyesi oluşturmamakla birlikte kendi şahsi düşüncelerimi belirtmektedir. Herhangi bir şekilde kazanç ve kayıplardan sorumlu değilimdir. Bunu söylemek zorundayız. Ne yazık ki bunları söylemek zorundayım. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.